Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bu videoda PvP atacağım. Geçen oynadığım Skywars'un şeyi aynı server. Güzel bir server aslında ama laglı. Kazmalık yaptık. Gelin lan gelin. Abi tam size bulaşmak yok. Gelin bakalım noblar. Aha, yanıyorsun demek. Kaç canım var? 14. Gel. Gel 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 gel. Kit Special mı aldın sen? Yeni mi başladın sen? Anam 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 anam. Yakıyor yakıyor, yanıyorum. Abi yandım abi. Yandım, su getir. Niye 3 aldım ben bunu ya? Abi herkes bunu ustalaştı ya. Herkes ustalaştı. Bir gün girmedik şuraya. Herkes de diamond setler. Herkes de iron setler, golden setler. Bende niye yok? Oğlum yanar oku var ya. Yakıyor beni ya, yakıyor. Sen beni mi yakıyorsun? Sen beni mi yakıyorsun? Lagını sevsinler senin. Gel. Lan hadi hadi hadi. Aldım be, aldım be. Abi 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 tamam abi. Abi vurma. Abi vurma abi. Abi vurma. Aha. Koşabilirim. Yetişebilirim. Allah. Aha, ölmedim. Abi vurmayın. Abi vurmayın abi. Abi vurmayın abi. Kaç. Kaç. Abi vurmayın abi. Abi vurma. Abi vurma. Abi vurma ya. Vurma. Üf, armoru giyemedim. Aa, nereden de biliyorum senin olduğunu. Seninle tanışmıştık. Lan vuramıyorum, bir canı kaldı, ölmüyor. Kaç. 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 Sabri. Biraz ok kullanalım ya. Ok kullanmıyorum. Aha. Burada onların kalan var ya. Oha. Atılmıyor lan. Heh. Yere doğru tutunca gitmiyor. Kendine geliyor. Allah Allah. Neyse. En kötü yerde burası orman. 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 Abi siz ne yapıyorsunuz burada? İntihar ediyorsunuz sonra. Ama pislikler ya. Pislikler. Ne biçim oyun bu ya? Açacak, açacak. Server açacak. Server açacak ya da öleceğim. Ölmeyi tercih ederim.
Haksızlık bu ya. Ben kenara mı gittim ya? Ne biçim server bu ya? Gelin lan gelin. Öldüreceğim direkt. Direkt vuracağım size. Lan. Heh, seninle tanışmıştık. Sen de. Vay. Saygılar, saygılar, sevgiler. Küçüklerimize saygılar, büyüklere de saygılar. Aha, aha. Gel, gel. Oba. Yerler seni, yerler seni. Lan bu nereden çıkıyor? Anan. Aa, sen ezikmişsin. Ben de diamond set falan var zannediyordum. Gideceksin şimdi, intihar edeceksin, artistik yapma bana. Lan herif yok oldu. Herif yok oldu. Lan sen vuruyorsun bana. Sen vuruyorsun deminden beri. Sen vuruyorsun. Uy, ikisi birden gittiler. İşe yarayan bir eşya da yok. Hepsi aynı şeyler ya. Heh, gel sen de git bir vuruşta. Sen de git. Sen de. Sen de öldüreceğim ben demin sen intihar ediyordun bana. Allah Allah Allah. Abi, abi vurma abi. Abi vurma abi. Abi vurma. Aha, seni de mi aldım lan? Oha lan, coştum. Coştum lan. Seni de alayım, arkadan adam geliyor. Abi sen tamam, takım oluruz yani. Oy. Oy, öleceğim öleceğim. Taktiğe gel. Sana arkadan dalmazsan ne olayım lan ben? Eşyalarını topluyor gerizekalı, aynı şeyler çıkıyor zaten herkesten. Arkadan girdim, herifi öldüremedim. Neyse, iyi oynadım ya. Kit special. Uuu, noob ama elinde kılıcı var. Adam kit almadan savaşıyor. Helal. Harmış benim çocuğum. He, team team oluruz bir gün. Lan. Sen Ünal abiye mi bulaştın? Lan. 12 saniye. Ben de elimle kapışırım. Buradan inerim ben de. Kit special oluyor mu ya? Ben mi yanlış yazıyorum, olmuyor. Yo. Ha, yanlış yazıyorum ben deminden beri. Heh, nihayet. 45 dakikada bir alınıyor zaten bu. Neymiş? Uuu. Kullanırız bunları. Yerli ok yok, o kötü. Neyse, onda biz kazanalım artık. Helal lan size special. Gel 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 gel. Ha, yine mi siz lan? Yine mi siz lan? Yine mi sen lan? Yine sen, yine bak aldıklarına bak. Gel sen beni öldür de bak. Aha, bir noob daha. Nobluğun sonu yok.
Sanki kendim çok proymuş gibi konuşuyorum. İntihar etme. Etme. Aha helal. Lan herife. Aha ölmedim lan. Ölmedim. Sevdim ben Kit Special'ı. Vay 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 anam babam. Neredeydin sen? Benim arkadaşımsın sen ya. Kanki ya kanki. Geber. Coşmaya devam. Aha aha kalmış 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 AFK. Aha nope. Ana abi, abi saygılar sevgiler abi. Abi tamam abi. Abi saygılar sevgiler abi. Abi vurma abi. Abi vurma. Abi vurma abi. Abi ben bunu almak için ne kadar bekledim biliyor musun sen abi? Abi vurma abi. Aha nope. Aha 5 altı kalmış. Aha benim peşimi bırakmış. Helal. Helal lan sana. Gel beni öldür diyor. Gel. Oğlum geri geri patinaj çek. <laughs> Adam geri geri. <laughs> Kaçtı valla. Lan vuramıyorum herife. Yanıyorum. Potion iç, potion iç. Takım mı oldunuz lan siz? Takım oldunuz. Bana mı dalıyorsunuz lan siz? Takım oldunuz, bana mı dalıyorsunuz lan siz? Aha ölmedim. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Allah ölüyorum. Ule. Aha okluyor arkadan. Akla arkadan sen de mi geldin? Health'i az görünce tabi dalıyorlar. Aha kaçtım lan, kaçtım. Sen de mi geliyorsun? Al, gelmeyin ya. Oha lan. Gelmeyin. Oha oha hey hey. Hey. Uçtun uçtun uçtun. Ya admin ya hack. Kafalık. Aha yukarıdan düştü salak. Tit tit diri diri tit diri diri tit tit diri diri tit tit diri diri. Coşmaya da aha gel gel. Tit tit diri diri tit diri diri tit tit diri diri. Oyla yakın mı? Ay oyla yakın mı ne lan? Okla yağımı. Ay yağım ne lan? <laughs> Söyleme. Okla yayımı alayım ben şuraya. Heh. Ok var mı? Var, güzel.
Abi sprinti bırakıyor. Heh. Uy. Uy. Alamıyorum. Büyülü oku da vardı güzelim. Aha, sen yukarıdan mı düştün? Gel gel. Aha aha, bana dol. Aha, helaldi. Gelin lan. Uy, dal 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 dal. Kaç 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 kaç. Kaçman kaç. Yanmaktan böyle kurtululur. Tat tat tara tara, senin canın azdır. Aha, full lan. Oo, anam ışınlanacak. Ender Pearl attı gidiyor. Ender Pearl attı gidiyor. Koptu gidiyor. Koptu gidiyor. Sen beni mi okluyorsun? Sen beni mi okluyorsun sen? Gel. Vurdu vallahi. Adam helal lan sana. Helal lan sana. Oha lan, öldürecek. <laughs> Gidiyorum. Gidiyorum. Öldüm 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 öldüm. Neyse, bu kadar yeterdi. Güzel bir şey oldu. Kimin kimi öldüreceği belli olmuyor. Bir 5 dakika daha çekeyim, sonra bırakalım arkadaşlar. Bu kadar yesin. Bir iki video daha gelecek zaten. Kazmayın. Elimden dalın lan size. Elimden dalacağım lan. Gelin lan. Çocukların ellerinde diamond swordlar. Bizde iron. Ayran bile yok lan bizde. Ayran bile yok lan. Gelin lan, ölmedim lan. Yaşıyorum lan halen. Gel lan, gel gel gel. Aha aha aha. Allah, abi vurma abi. Abi vurma. Abi vurma. Armorumu giyerim de ölürüm. Daha iyi. Allah, gelin gelin. Eşya atan var mı? Aha, eşya atıyor adam. Aha. Aha aha. Bazen eşya atıyorlar. Güzel oluyor. Aa, adminlere bakalım. Admin misiniz lan siz? Wow. Wow. Olmuştur artık. <laughs> Ya bir saniye ya. Biz Lava atıyor. Atma abi, lava atma. Bana at, bana bana. Lava atıyorlar ya. Güzelim şeylere lava atılır mı ya? Adamlara verin bari kullansınlar ya. Yazık, sen etle mi daldın? Kurbandan mı aldın eti? Yine mi bu adam lan geri geri kaçmıştı? Bu sefer kaçamayacaksın. Yanlış hata yaptın. Aha, orada biri birbirine daldı. <laughs> Gel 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 gel. Ne haber? Ve güle güle. Uy, bir yarım sen ölmedin mi lan hala? <laughs> Adam öyle duruyor orada. AFK. Uy, alacak beni. Oh, dalmadı. Helal. Kafasız herif. Kafasız herif. Kafasız adam. Aha, kafası geldi. Lan. Laga gel ya. Vay, aşağısı varmış. Armorum çık. Hadi AFK ol, sen de AFK ol. Son tur oynayayım artık. Sonra da video bitsin. Bugün tatil diye, yani bugün öğleden sonra tatil. Aha, salaklar. Sen akıllı çıktın, attı beni. <laughs> Salak ben oldum. Evet, bir bölümde daha beraberdik. Başka bölümde görüşmek üzere. Okullar tatil dedim. Okullar tatil diye artık, yani artık demeyeyim de bugün biraz fazla yani bu, yani şöyle diyeyim, çarşamba günü 2 tane video gelmiş olur çarşambaya kadar. Yani 2-3 tane. Bu arayı değerlendirip video çekeceğim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.